Merhaba arkadaşlar. Geleceğe sesleniş ve haykırış videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Bu videomuz kısa bir video olacak. Uzun bir video yapmayı düşünmüştüm fakat kısa bir video yapacağım şimdi. Fikrimi değiştirdim. Uzun videoyu başka bir zamana denk getireceğim. Tekrar her zamanki sözümle yine başlıyorum arkadaşlar. Ben parti tasarımcılarının dünyayı yönettiği dünya düzeninden size sesleniyorum. Cahil bir insana bir söz anlatmak, okumayı ve yazmayı bilmeyene şu kitabı okur musun demek gibidir. Cahil insanlara parti tasarımcıları için seçim hakkı verirsen senin yaşamını etkiler. Bir ulusta cahilliği yok edemediğin sürece tarafsız, bağımsız ve özgürlüğü kaybedersin ve tutsak yaşamaya mahkum olursun. Cahillerin seçimiyle başa gelen parti tasarımcıları bir tiyatro oyunu ile halkın, toplum ve toplulukların egemenliklerini kontrol altına eline geçirmektedirler. Aptallığın en büyük kanıtı parti tasarımcılarına inanmak ve parti tasarımcılarını defalarca başa getirmek ve parti tasarımcılarından farklı bir sonuç beklemektir. Parti tasarımcıları halka, sizlere verdiklerinden başka hiçbir şey kazanamayacaksınız arkadaşlar. Arı, arı da bal yapar. Fakat iğnesine dikkat edin. Doğruları bildiğiniz halde yalanlara neden itaat ediyorsunuz? Hazreti Hüseyin'in başını kesen, Yezid'in önüne atan Müslüman değil miydi? Peki Müslümanlar buna neden karşı çıkmadı? Çünkü Yezid bunlara makam ve mevki vermiş, karınlarını doyuruyordu. Tek dostum bilgidir. Hedefim bilgi, bilgiyi yenmek, başarı, başarıyı yenebilmektir. Tarafsızlığımı, bağımsız ve özgürlüğümü hiçbir inanç ve amaca teslim etmem. Bir insanın doğru bir karar alabilmesi için veya verebilmesi için tarafsız, bağımsız düşünmesi gerekir. Görmek istemediğiniz gerçekler, görmek zorunda olduğunuz gerçeklerdir. Görünenler Görünenler görmemezlikten gelinemez. Gerçekler kaçınılmaz bir sondur ve kaçanlar illaki günün birinde gerçekler ile yüzleşeceklerdir. Bu sistemde kanan, kandırılan ve kendini kandıran illaki olacaktır. Satanlar satılanlara acımaz. Çanakkale'de ölenler bugün yaşasaydı sizlerin yüzlerinize tükürürlerdi. Kur'an için kan dökülerek kazanılan bir zafer. Bugün savaşsız ulusu teslim eden feodal ve Marksist körelmiş zihniyet politikacı zihniyetleridir. Kalem ile bir ulus, bir ülkeyi sattıkları, devirdikleri gibi unutmasınlar. Kalem ile yeniden bir ulus, bir ülke yaratılabilir. Tutsaklığa mahkum edilmiş özgür dünyanın tutsak insanları. Toplum ve toplulukların uygarlığa gidiş bileti tarafsız, bağımsız bir iletişimden geçer. Okumaya sınır koyan toplum ve topluluklar cahil kalmaya mahkumdur. Cahil insan yoktur. Okumamış, eğitilmemiş insan vardır. Dünyanın en güçlü insanı, dünyanın en kuvvetli insanı yenilebilir. Dünyanın en büyük ideolojisi de yıkılabilir. Dünyanın en büyük gücü bilgidir. Aklınız, mantığınızı, bilginizi, bilincinize kapalı bir hapishaneye çevirmeyin. Özgüven çok okumakla elde edilir. Okuyun arkadaşlar. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.